Yılanlar büyüdükçe veya sağlıklarını korumak için eski derilerini bırakarak yeni deri hücreleri üretirler. Bu işleme ekdizis adı verilir. Yani yılanların ve birçok canlının sağlıklı yaşaması için derilerini değiştirmeye ihtiyaçları vardır. İnsan beyni de böyledir. Yenilenmek ister. Sabit ve aynı şeyleri yapmak beyin sağlığı için iyi değildir. Yeni şeyler öğrenmek, egzersiz yapmak, hareket etmek gerekir. Beyninizin üzerinde oluşan ölü toprağını atmak için egzersizlere devam etmek gerekir. Bakın, obezitenin önlenmesi, fiziksel beden egzersizlerinin düzenli ve her gün yapılması, bilişsel beyin egzersizlerin düzenli gerçekleştirilmesi Alzheimer'ın önlenmesi için faydalıdır. Evet, Alzheimer belki tamamen önlenmeyebilir ama bu saydığım şeyleri yaptığınızda, yapma gayreti içerisinde olduğunuzda Alzheimer ötelenebilir. Hemen hemen herkesin yakındığı unutkanlık beynin bir savunma mekanizmasıdır bakın. Ve çok yoğun iletişimden dolayı da beyin pause düğmesiyle kendini yeni bilgi kaydına kapatabilir. O yüzden böyle çok yoğun, stresli, sürekli bir iletişim, sürekli bir çözümün içerisinde olduğunuz durumlar da sizin için çok da faydalı değildir. Beyninizi rutinden kurtarın. Hem Peygamber Efendimiz ne güzel söylemiş. İki günü aynı olan ziyandadır diye.